Stat ismine gelince, stat ismine gelince, Atatürk'ten başka tarihi bir isim vardı, İnönü. Her şey para değil ya. Her şey değerlerimiz para değil. Paranın ötesinde işler var. Para değil. Yani divan kuruluna da dilekçe verdim. Yönetime de dilekçe verdim. Siz Kalpaklı'ya verilen vakfın yanında kulübün binası. Hala o Kalpaklı'ya verilen Atatürk düşmanının vakfı bizim kulübün yanında. Nasıl tahammül ediyorsunuz? Nasıl anlayamıyorum. Siz nasıl tahammül ediyorsunuz? Kalpaklı'da İ E T T'nin bulunduğu yer, size dilekçe verdim. Konuşmalarımda söyledim, oraya dilekçe verdim. Denetim kurulu da duymuş olması lazımdı. Nasıl? Atatürk düşmanı bizim yanımızda. Mustafa Kemal Atatürk'ten başka büyük yoktur. Stadın ismi parayla yabancılara peşkeş çekilemez. İnönü'dür, İnönü kalmalı. Evet, denetleme kurulu atladığım bir şey var. Onu da öğrenmek istiyorum. Denetleme kurulu masraflarla ilgili bir şeyler söyledi ama arkasında da pazarlama elemanı alalım dedi. Ya bu da masraf değil mi? Affedersin Sayın Başkan, sen öyle söyledin.
Ali Rıza Bey on dakika oldu efendim. Geçtik hatta.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İhtar geldi. Yalnız bir şey söyleyeyim. Özür dileyerek bir şey söyleyeyim. Bir dakika verirseniz bir dakikada özetleyeceğim. Dernekler e, çıkan yasaya göre tüzük değişikliği istiyorsunuz. Beşinci maddede suçlar yazılı. Bu suçları işleyenler hakkında e, görev alıyorsa görevlerinden düşerler. Doğru mu? Doğru. Peki görev alamazlar dedikten sonra devam ediyor, diyor ki genel kurulu üyelikleri saklıdır diyor yasa. Peki tek soru. Engin Bey'e soruyorum. Hükmün açıklanması yok burada. Hükmün açıklanması verilmişse bu suçlardan ne olacak? Ha yaptı işte, ha yaptı. Gördünüz mü? Bir hırsız, bir dolandırıcı, bir uyuşturucu iki sene hapis alırsa kasten işleyen bir suçtan dolayı kanun anayasaya aykırı. Kanun anayasaya aykırı. Diyor ki Kesinleştiğinde denetim, disiplin, ihtiyari diğer organlar yapılır. Yasaklanmış hakların geri verilmesi kararı olduğunda olmaz. Fakat genel kurul dışındaki görevlerinden alınır diyor. Hükmün açıklanması şu. İki sene ceza almış ama önemli bir kısım olduğu zaman kesemezsiniz. Çok özür dilerim. Anlatmayayım isterseniz.
A, an, anlatmayın, anlatmayın.
Anlatayım mı anlatmayayım mı? Karar versin arkadaşlar.
Sonra anlatmayın, sonra anlatmayın.
Affedersiniz. Affedersiniz. Anlatmayın diyor sonra değil. Siz on dakikanın üstünde yirmi dakika hanımefendiye konuşturdunuz. O zaman hakkı gasp ettiniz.
Yapmayın ya.
Peki özür dilerim.
Ya lütfen ya.
Ben peki keseceğim.
Yorma, üzmeyin.
Keseceğim. on dakika ile ilgili oylama yapıldı mı?
Ya her sene, her toplantıda böyle yapıyorsunuz. Niye bizi üzüyorsunuz ya? Biz sizi gördüğümüzde sevinemiyoruz ya.
Vallahi anladığım şu, öğrenmek, öğrenmek o zaman bir şey söyleyeyim. Dernekler yasasına tabiiz. Geçici birinci maddeyi okuduğunuz takdirde bu tüzük değişikliği mecburiyeti yok. Geçici birinci maddede der ki bu durumda olanlar statülerini korur. Kanunun geçici birinci maddesi. Her toplantıda üzüyormuşuz. Tevfik Bey'in söylediği bu. Her toplantıda üzüyormuşuz. Burası üzme yeri değil. Burası fikirler açıklama yeridir. Fikri hür bir ülkeyiz biz.
Vallahi doğrudur efendim. Rica ediyorum lütfen, lütfen. Siz haklısınız.
Ben bitirdim.
Ama o zaman rica ediyorum lütfen ya.
Rica etmene gerek yok. Yolu ben biliyorum.
Allah Allah sabır versin.
Yolu ben biliyorum. Allah size sabır vermesin.